Herkese selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz PlayStation 5 Pro'nun Türkiye'de 50.000 TL olan, Avrupa'da 800 Euro olan PlayStation 5 Pro'nun kutusundan dikey stand çıkmıyor arkadaşlar. Gerçekten anormal bir olay. İşte ben de bu noktada ilginç bir ürün satın aldım ve onun kutu açılışını Çakıl'la beraber yapacağız arkadaşlar. Hem PlayStation 5 Slim hem Pro hem de standart PlayStation'la uyumlu olduğu söyleniyor. Gamepad'ler için şarj istasyonu var. Dilerseniz bir kutusundan çıkartalım, sonra da kurulum yapalım. Az önce de bahsettiğim gibi arkadaşlar PlayStation 5 Pro'nun kutusundan dikey stand çıkmıyor. Ben de bu cihazı satın aldım. Dediğim gibi Çakıl'lı bir kutu <laughs> açılışı yapacağız. Çakıl izin verirse. Kızım. Evet. Çakıl'ı şöyle bir kenara alalım. Sen burada dur kızım. Sen burada dur. Tamam. <laughs> Evet, şimdi kutuya bir bakalım arkadaşlar. İsmi P5 Cooling Stand. İlginç bir ürün. Çok fonksiyonlu diyor ve şurada da fonksiyonları yazıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de. Soğutucu fanı var. İki gamepad için hızlı şarj desteği var. Hem Slim hem de PlayStation 5 için uyumlu olduğu söyleniyor ve LED ışıkları varmış arkadaşlar. Şöyle arka tarafına da bakalım. Arka tarafında da şöyle detayları görüyorsunuz. PlayStation 5 ve Slim için farklı aslında stand beşikleri var. Ve 4 tane de Type-C üzerinden şarj edebilen docklar var. Ve tabii ki kumandayı yerleştirebildiğiniz bir alanı var arkadaşlar. Fan butonu mevcut, şarj kablosu mevcut. Bir kulaklık askısı var, şöyle görüyorsunuz. Ve bu cihaz 1000 lira. Taksitle beraber 1000 liraya aldım. Gerçekten ilginç görünüyor arkadaşlar. Dilerseniz önce bir kutusunu açalım artık. Nasıl görünüyor, malzeme kalitesi nasıl, onlara bir bakalım. Evet, şöyle kesiğimizi atıyoruz. Yani fena durmuyor. Bakalım kutunun içinde başka bir şey yok. Evet, şöyle bir çıkartalım bakalım cihazımızı. Evet arkadaşlar. PlayStation 5 Slim ve standart PlayStation için tasarlanmış olan cihaz stand bu arkadaşlar. Şöyle farklı beşik yuvaları var. Bunu PlayStation 5 veya Slim'le birlikte yerleştirebiliyorsunuz. Burada da standart versiyonu var. Dahili bir kablo mevcut. Ondan sonra şu şekilde Type-C adaptörleri mevcut arkadaşlar. Bu adaptörler gamepad'lerinize otomatik olarak yerleşiyor ve buralara taktığınızda, şöyle göstereyim. Şuralara taktığınızda kablosuz olarak cihazlarınız şarj ediyor. Bir kulaklık askısı Şöyle bakalım. Bu tarafta da 1, 2, 3 tane USB portu mevcut. LED ışık belirteçleri mevcut. Şuraya bakalım. Burada da fan ayar hızı mevcut arkadaşlar. Yani malzeme kalitesi güzel görünüyor. Öyle çok ucuz bir tasarımı yok. Hani işçilikten kaçılmamış gibi. İlginç görünüyor. Şimdi dilerseniz bir yerleştirelim bakalım artık nasıl duracak. Bir de vallahi sağlam duruyor arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yerleştiriyoruz? Bir de ona bakalım. Şimdi PlayStation 5 Pro'yu bu cihazın içine yerleştirebilmek için, daha doğrusu üstüne yerleştirebilmek için şuradaki bir vida deliği var arkadaşlar. Oradan PlayStation 5 Pro'yu veya Slim'i buraya sabitleyeceğiz. Vida da burada gördüğünüz gibi. Şimdi vidayı bir çıkartalım yerinden. Daha sonra gamepad'leri de deneyeceğim arkadaşlar bu arada. Kapak sıkıymış. Sıkı mıymış? Bantlı mıymış? Bantlıymış arkadaşlar. Evet, şunu bir açalım. Şunları koyalım kenara. Daha sonrasında ilgileneceğiz bununla. Şimdi vidayı şuradan geçiriyoruz. Sonra bunu PlayStation'a yerleştiriyoruz arkadaşlar. Sonra da vidayla sıkılaştırıp bunu tamamlayacağız bu işlemi. Şimdi montaj işlemine başlamadan önce şuradaki delikte bir kapak var arkadaşlar. Onu çıkarmanız gerekiyor. PlayStation 5 Pro'yu şöyle ters koyuyorsunuz. Onu bir kaldıralım, koyalım yerine. Şöyle gördüğünüz gibi şu alt tarafı buraya oturacak şekilde, şu delikler birbirini tutacak şekilde yerleştiriyorsunuz öncelikle. Sonra kutunun içerisinden çıkan şu vidayı da arkadaşlar birazcık el yordamıyla, ondan sonra birazcık da tornavida yordamıyla sıkılaştırıyorsunuz ve montaj işlemi tamamlanmış olacak. Şöyle tekrar yerleştirelim yerine. Evet, montaj işlemi bu kadar arkadaşlar. Şöyle yatırdığınızda şöyle görünecek günün sonunda görüntümüz bu. Hatta şöyle göstereyim. Kameranın açısını değiştireceğim tekrardan ama gayet güzel görüntü şu ana kadar. Yani bayağı sağlam duruyor. Hatta şu açıdan da size bir göstermek istiyorum nasıl durduğunu. Gerçekten şık durdu çünkü ben beğendim açıkçası. Şöyle bakın arkadaşlar. Buraya kumandanızı koyabilirsiniz. Buraya gamepad'leri yerleştirebilirsiniz. Burada fan hızları var. Şimdi cihazı çalıştıracağım. Bir de nasıl görünüyor bir de öyle bakalım. Evet, şu kutuda USB adaptörleri var arkadaşlar. PlayStation DualSense'in 30. yıl özel sürümü kanalımda videosu mevcut. Dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. Nasıl yaptığımızı bir görelim bakalım. Kolay bir şeye benziyor. Şimdi şöyle bir adaptör ucu var arkadaşlar. Bunu şu şekilde yerleştiriyorsunuz.
Böyle bir kuyruk gibi oluyor ve sonrasında yapmanız gereken de şu şekilde gamepad'i yerleştirmek. Gerçekten çok pratik görünüyor bu arada. Şunu da yerleştirelim. Evet. İki tane de ilave kaldı. Bunları da şöyle göstereyim. Dilerseniz şuradaki alana saklamak için takabilirsiniz, koyabilirsiniz. Şöyle. Veya ilave gamepad'leriniz varsa arkadaşlar onları da takabilirsiniz bunları. Böylelikle sadece bir yerleştirme işlemiyle bütün şarj işlemini yapabilirsiniz. Bu arada bende bir tane daha gamepad var. Onu da takalım. Evet, bu şekilde duruyor. Şöyle bir yan görüntüsünü de bir göstereyim size. Bu arada çok sağlam. Gerçekten çok zor hareket ediyor. Masaya da resmen yapışmış gibi şu anda. Evet arkadaşlar, şu an aşağı yukarı görüntümüz bu şekilde. Şöyle bir göstereyim. Tepeden nasıl göründüğünü. Evet. Vallahi ben beğendim. Eğer bu şekilde bir multimedya kumandanız da varsa arkadaşlar onu da bu şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Gerçekten şahane bir set. Müthiş görünüyor. Bayıldım. Şurada da bir kulaklık askısı var. Onu da sanırım şöyle bir yere koyabiliriz. Bakalım. Evet, şöyle bir yerde durdu. Kulaklığımızı da asalım. Evet, kulaklık askısı da arkadaşlar bu şekilde. Şöyle birazcık daha uzaktan göstereceğim nasıl göründüğünü. Biraz daha aşağıya kaydırayım. Arkadaşlar şahane bir aksesuar ya. Gerçekten ben bu kadar güzel bir şey çıkacağını düşünmemiştim. Bu arada kulaklık için de başka bir önerim olacak. Onu da göstereyim. Bir süredir arkadaşlar bunu kullanıyorum ben. Logitech'in Pro X2 kulaklığını. Hatta onu da yerleştirelim. Bakalım nasıl duracak. Vallahi şahane durdu. Evet, kurulumumuz hazır. Dilerseniz artık bir seti bir çalıştıralım bakalım. Şimdi PlayStation'a güç kablosunu taktık. HDMI kablosunu da takalım. Bu da arkadaşlar, bu kablo da yerleşik. Burada herhangi bir USB slotuna takabilirsiniz. Şöyle bir takalım. Evet, bunu da gerçekleştirmiş olduk. Bu kablo birazcık daha kısa olabilirmiş. Biraz fazla uzun geldi bana. Evet, şimdi bir çevirelim bakalım. Gerçekten çok ağır oldu ya. Ama bu güzel. Kolay kolay yerinden oynamaz. Beğendim bunu. Evet, şimdi o zaman PlayStation'ı çalıştıralım. Evet, gamepad'ler şu anda şarjda görünüyor. Şunu da koyalım. Fanı çalıştıralım.
Bu birinci seviye fan. Bu ikinci seviye fan. PlayStation sesini bir kısalım bakalım. Evet, üçüncü seviye fanda fanın sesi duyulmaya başlıyor. Size geliyor mu bilmiyorum ama ben şu anda duyuyorum. Birazcık daha yaklaştırayım. Kapatalım bir fanı. Birinci seviye. İkinci seviyede biraz duyuluyor. Üçüncü seviyede birazcık daha duyuluyor. Vallahi arkadaşlar bayıldım. Şimdi bu göstergeler şarj olduğunu tamamen gösteriyor mu göstermiyor mu? Tabii bir de onu test etmek lazım. Evet, şöyle bir çıkartalım. Fanı da bir kapatalım. Evet. Gördüğünüz gibi ışığı yandı arkadaşlar. Yani şu anda bu cihaz şarj oluyor. Ancak bataryaları dolu mu değil mi bilmediğim için buradaki ışıkların neyi anlattığını anlamak birazcık zor olacak. Şunu da bir tekrar deneyelim. Şimdi şöyle göstereyim. Burada led ışıkları var dediğim gibi. Bunlar bataryanın doluluk durumuna göre muhtemelen renk değiştiriyordur. Şöyle bir deneyelim bakalım. Tam oturttuğunuzda bir ses gelecek. Onu henüz yapamadım. Oturdu mu? Evet. Bakın gördünüz mü? Işığın rengi değişti arkadaşlar. Ve şu anda gamepad'leri de bu şekilde şarj edebiliyorsunuz. Valla bayıldım ya. Müthiş bir ürün. Kumanda bu şekilde. Ne kadar işinize yarar kumanda bilmiyorum. Dilerseniz kulaklık askısını da şöyle kullanabilirsiniz. Astınız bu şekilde. Kulaklığı da şöyle astınız. Oldu mu size? Şahane bir set. Valla muazzam durdu ya, bayıldım. Şimdi arkadaşlar PlayStation 5 Pro ile bu şekilde kullandım. Slim'le de kullanabilirsiniz. Bu aparatla da PlayStation 5 yani FAT kasa olan, yani bu PlayStation 5'te de kullanabilirsiniz. Şimdi bir de onu göstereceğim. Bir çıkartalım önce vidasını. Standart standımız arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi yapmanız gereken şu. Şu alta yerleştirdiğim şey var ya arkadaşlar, bu parça var ya, onu normal şuradaki beşik ünitesine yerleştirmeniz gerekiyor. Dilerseniz ben bir sistemi kapatıp onu da bir göstereyim size.
Tabii her şeyi şu an sökmemiz gerekecek. O yüzden bir kurulum gibi olacak burası. Her şeyi bir indirelim. Şöyle göstereceğim. Bu FET kasayı yerleştirebilmek için bunu buraya yerleştirmeniz gerekiyor ki taban genişlesin. Çok güzel düşünülmüş bir detay. Şöyle tabanı genişletmiş oluyorsunuz. Sonrasında da FET kasaya yerleştirebileceksiniz. Yine aynı şekilde FET kasanın içindeki üzerindeki deliğe oturtmanız gerekiyor. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi PlayStation 5'e de cuk diye oturdu. Ve gerçekten çok şık görünüyor. Şöyle kamerayı yaklaştıracağım. Bakın PlayStation 5'te bu şekilde göründü. Onda da yapmanız gereken şey aynı. Güç bağlantısını yapacaksınız. USB girişine takacaksınız. Şu şekilde. Sonrasında cihaza güç verdiğinizde şahane bir deneyim sizlere bekliyor. Her şeyin tek bir seferde, tek bir yerde yer aldığı bir çözüm arkadaşlar sizleri bekliyor. Gamepad alanları boş şu anda. 3 seviye fan ayarlayabiliyorsunuz. 3 tane USB çıkışı var. 4 tane Type-C ucu, şarj ucu. Bir tanesi şu anda boşta. Şimdi şarj işleminde sağlamasını şöyle yapabiliriz. Ekranda gördüğünüz gibi şarjı gösteren bir widget mevcut. PlayStation ana ekranında. Şöyle bir koyalım. Bakın şu an gamepad'i yerleştireceğim ve orada bir uyarı vermesi gerekecek. Gördüğünüz gibi şu anda şarj işlemini başlattı. Hatta bir de şöyle deneyelim. Gamepad'i değiştiriyoruz. Bakın şu anda bu gamepad'in şarjı yok. Çok az görünüyor. Koydum ve şarj işlemi başladı gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, PlayStation 5 Pro, Slim ve standart PlayStation 5 için güzel bir aksesuar videosuyla karşınızdaydım. Şöyle tekrar göstereyim nasıl göründüğünü. Gerçekten benim için şahane bir çözüm oldu arkadaşlar. Gamepad'lerim şarj oluyor.
Kulaklığım burada. PlayStation 5 Pro daha güvende duruyor. Gerçekten şahane bir çözüm oldu. Ürünün linkini de aşağıya bırakıyorum. Arkadaşlar bu bir işbirliği videosu değil, kendim satın aldım. Tamamen denemek için de. Ama gerçekten bu kadar memnun kalacağımı da beklemiyordum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı da merak ediyorum arkadaşlar. Videoyu kapatırken son olarak hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni, yorum ve paylaşımlarınız da tabii ki kanalın büyümesi için çok önemli. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.